Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla sizlerle tekrar beraberim. Bugün arkadaşlar Türkiye'nin e, yavru vatanı Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki e, market, alkol, ev ve araba fiyatlarını inceleyeceğiz beraber. Bakalım arkadaşlar yavru vatanda e, fiyatlar ne seviyelerde görelim. E, market fiyatlarıyla başlayacağım arkadaşlar. Daha sonra alkol, araba, ev kiraları, ev fiyatlarıyla devam edeceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakalım. Bakın giriş yaptım. E, markette. Bakın arkadaşlar ejder meyvesi yüz liraymış tanesi Kıbrıs'ta. Patatesin kilosu Kıbrıs'ta on beş doksan, on altı lira. Gördüğünüz üzere. Mesela soğan e, yirmi bir T L, yirmi iki T L, yirmi bir doksan dokuz görüyoruz. Soğan burada satılıyor. Başka arkadaşlar bakın kavun var yirmi iki lira kilosu. K K T C'de meyve sebze fiyatlarını inceleyelim. Bakın armut otuz beş T L görüyorum. E, diğer meyveler sebze. Elma arkadaşlar yirmi dört T L kilosu e, Kıbrıs'ta. Meyve sebze fiyatları. Bakın burada yeşillik fiyatları var. Gördüğünüz gibi maydanoz bir adet dört T L. Evet, yeşillik fiyatları. Taze fasulye arkadaşlar otuz beş T L kilosu Kıbrıs'ta. Evet, fiyatlar burada. Devam ediyorum. Bakın muz fiyatları otuz lira arkadaşlar muz. Devam ediyorum. Bakın burada farklı ürünler var. Solo Selpak arkadaşlar yüz lira. Süt otuz T L bir litre arkadaşlar. Pınar süt. Kutuda otuz. Daha düşükleri de var farklı markaların. Pınar süt otuz lira. Şöyle bir şeker arkadaşlar elli lira. Bir şey küp şeker. Bir paket. Ee, hayvan e, yemekleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle büyük bir paket e, kedi maması e, üç yüz elli T L. Bakın şöyle büyük bir paket. E, diğer farklı markaların da fiyatları farklı farklı. Daha az gramaj olanlar var. Bakın iki yüz yirmi, iki yüz yirmi dört e, köpek maması fiyatları Kıbrıs'ta. Şampuanlar arkadaşlar elli T L. E, genel olarak. Daha farklı markaların fiyatları daha değişik. Atıyorum şurada altmış yedi liraya da var bakın K K T C'de. Devam edelim. Evet işte arkadaşlar diş macunları kırk lira, kırk üç lira gördüğünüz gibi. Tereyağlar arkadaşlar bakın yirmi beş lira, elli lira. Genel olarak ortalama elli lira diyebiliriz tereyağlar. altmışa da var e, tereyağı fiyatları. Bakın arkadaşlar burada bir kangal sucuk var şu sol tarafta. E, yüz T L'ye satılıyor. İşte e, arkadaşlar salam kırk elli T L arası Kıbrıs'taki fiyatlar bakın burada zaten açıkça gözüküyor. Makarna on üç lira arkadaşlar, on dört lira fiyatları makarnanın gördüğünüz üzere. Gelelim alkol fiyatlarına arkadaşlar. Kıbrıs'ta çok sıklıkla soruluyor. Bakın şimdi alkoller e, ne kadarmış? Genelde çoğu Türkiye'den çok çok ucuza. Bakın mesela e, burada bir Jack Daniels var arkadaşlar. ellilik dört yüz seksen. bir litreli arkadaşlar kampanyayla altı yüz kırk beş T L'ye geliyor. bir litrelik Jack Daniels'ın fiyatı altı yüz kırk beş T L e, Kıbrıs'ta.
E, Ballı Jack var arkadaşlar. E, onun da bir litrelik fiyatı sekiz yüz elli T L. Farklı Jack çeşitleri de var. Yani genel olarak bütün alkollerin fiyatı Türkiye'nin hemen hemen yarısından biraz düşük arkadaşlar. Bakın şurada e, bir litrelik Jim Beam var. dört yüz yirmi liraya satılıyor. bir litrelik Jim Beam. dört yüz yirmi T L e, Kıbrıs'ta. E, gayet uygun fiyatlar. E, gördüğünüz Black Label arkadaşlar bir litreliği dokuz yüz T L. Bakın burada. White Horse arkadaşlar whisky, Scotch whisky. E, bir litresi arkadaşlar üç yüz elli T L'den satılıyor. Gayet uygun bir rakam. E, bayağı ucuz fiyatlar. Bakın yetmişliği de iki yüz elli lira arkadaşlar. Genel olarak viski fiyatları, e, alkol fiyatları daha doğrusu son derece uygun K K T C'de. Bakın arkadaşlar Beylerbeyi rakı dört yüz lira. Şöyle bir rakı. Gördüğünüz gibi. Farklı rakılar var arkadaşlar. dört yüz üç yüze mesela şu göbek rakısı satılıyor. Mesela arkadaşlar şöyle bir Finlandiya vodka bir litresi iki yüz T L. iki yüz T L gayet uygun. Ee, bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlar üç aşağı beş yukarı alkollerin e, bu şekilde devam ediyor. Şurada bir Ballantines var arkadaşlar. Litreliği dört yüz yetmiş Türk lirası. Bakın bir litrelik Ballantines. Gerçekten e, çok uygun fiyatlar arkadaşlar. Mesela şöyle ellilik bir yeni rakı yüz elli lira arkadaşlar. E, yani şöyle biraz daha büyüğü var yüz yetmiş yüz seksen T L. yetmişlik. E, farklı yeni rakılar var farklı fiyatlara. Bakın iki yüz lira, iki yüz yirmi lira e, alkol fiyatları rakı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Kıbrıs'ta alkol işi gerçekten hesaplı. Mesela şöyle bir Red Label arkadaşlar yetmişlik yüz yirmi lira. Yani artık bilmiyorum daha ne kadar ucuz olabilir. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar viski fiyatları bu şekilde e, K K T C'de. Şimdi gelelim arkadaşlar araba fiyatlarına. Bakın şöyle bir araba e, E iki yüz elli Mercedes e, A M G Line Edition. E, arabanın fiyatı arkadaşlar otuz iki bin dokuz yüz sterlin. iki bin on sekiz model dizel iki yüz dört bin kilometrede araç. Bu arabayı otuz iki bin dokuz yüz sterline yani bir nokta dört milyon T L'ye geliyor olabilir. Başka bir araba bakalım arkadaşlar. Subaru Impreza. Bu da dört bin beş yüz sterlin yani iki yüz bin T L arkadaşlar civarında. iki bin sekiz model benzinli otomatik iki yüz bin kilometrede araç. Nissan Juke arkadaşlar iki bin on sekiz model benzinli otomatik elli beş bin kilometrede. Araba on yedi bin iki yüz elli, iki yüz elli sterlin. Bu da yedi yüz altmış beş bin lira yapar. Volkswagen Golf arkadaşlar iki bin on altı model benzinli otomatik on üç bin beş yüz sterlin yani altı yüz bin liraya satılıyor araç. Mini Cooper iki bin sekiz benzin otomatik yüz yirmi yüz yetmiş bin kilometrede arkadaşlar altı bin iki yüz sterline alabiliyoruz. Clio arkadaşlar popüler araba Türkiye'deki iki bin on dört model benzinli manuel iki yüz altmış beş bin Türk lirası Kıbrıs'ta şu an K K T C'de. Şöyle daha eski bir araba var arkadaşlar. Fiesta iki bin beş model benzinli otomatik iki yüz yirmi bir bin kilometrede araba yüz seksen beş bin Türk lirasına satılıyor Kıbrıs'ta. Şöyle bir araba var arkadaşlar. Fiat Punto iki bin altı model benzinli manuel iki yüz iki bin kilometrede araba yüz kırk dokuz bin Türk lirası arkadaşlar. Gayet e, hesaplı. E, araba fiyatları ve alkol fiyatları Türkiye'nin çok altında K K T C'de. Şimdi evlere bakalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir ev e, eşyalı bir şekilde kiralanıyor gördüğünüz gibi. altı yüz sterline e, aylık yirmi yedi bin lira yapıyor. Şu şekilde bir ev kiralayabiliyoruz Kıbrıs'ta. Bakın bir artı bir gayet hoş bir ev. Şöyle bir eve bakalım arkadaşlar. Önceki ev Girne'deydi. Burası Lefkoşa'da. Şöyle bir ev arkadaşlar. Yine eşyalı kiralayacağız. beş yüz elli sterlin yani yirmi dört bin T L aylık kira ödeyerek şu şekilde bir evi e, kiralayabiliyoruz. E, Lefkoşa'da, Kıbrıs'ın başkentinde. E, bir de böyle bir seçenek var. Şimdi arkadaşlar ev fiyatlarına bakalım. Diyelim ki Kıbrıs'ta ev almak istiyoruz. Ona da inceleyeceğim. Bakın böyle bir ev var. üç artı bir büyük bir ev. E, bu ev yüz yirmi beş bin sterlin. beş buçuk milyon T L arkadaşlar. Bayağı e, büyük ama üç artı bir yüz elli metrekare bir ev. E, bu fiyata satılıyor. Bu daha küçük bir ev arkadaşlar. seksen metrekare civarı, elli metre, seksen metrekare yanlış hatırlamıyorsam civarı. Bir ev arkadaşlar. bir artı bir bir ev. Gördüğünüz gibi bu evde seksen sekiz bin sterlin yani üç nokta dokuz milyon T L arkadaşlar. Bu da Girne'de böyle bir ev. Bunu da değerlendirebiliyoruz e, bu fiyata. Arkadaşlar Kıbrıs'ta e, genel olarak fiyatlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, özellikle alkol ve araba fiyatları Kıbrıs'ta oldukça e, cazip. Diğer fiyatlar da Türkiye'den hemen hemen aynı ya da biraz daha düşük ya da bir tık daha yüksek civarda seyrediyor. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. E, daha çok böyle video görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. E, hepinize iyi günler diliyorum.